E-Drive TV'den herkese merhaba. Ben Sinan. Yeni bir video ile beraberiz. Evet, videolara başladık ve tüm hızıyla da yeni videolara devam ediyoruz. Şu an bir Tesla Model Y'nin içindeyim. Hangi Tesla? Boş paket. Egea paket diye tabir ettiğimiz Tesla Model Y standardın içindeyim. Aracı test ediyorum. Videoya başlamadan önce biliyorsunuz bayağıdır video paylaşmıyordum. Etkileşimlerimizi eski haline getirmek adına bu videoyu beğenip paylaşıp like atıp ondan sonra abone de olursanız bu içerikleri hem daha çok kişiye ulaştırmış oluruz hem de kanalın eski etkileşimini geri getirmiş oluruz. Yola çıktım, Meydan AVM'ye geldim. Meydan AVM'deki Tesla
200 metre içinde Balkan Caddesi yönüne doğru sağ tarafta kalın.
Pop-up Store'dayım. Tesla kullanmayı da özlemişim bu arada. Yani aracın içi aslında şu gözler mözler şeyler olarak çok bir farkı yok. Ekran aynı, direksiyon aynı. İşte şuralarda kumaş detaylar var. Şuralarda kumaş detaylar var. Cam tavan yok. Şöyle göstereyim. Cam tavanı yok artık. Şurada bir boş şey vardı. Böyle derin bir göz vardı. Kızaklı kapaklı. O yok. Ondan sonra yine burada bir kablosuz şarj yeri var. Ondan sonra yani ilk hemen gördüğüm o, yani direksiyon güzel, aynı sanırım. Benim aldığım son Premium SR ile de aynı. Şu an çok bozuk yolda değilim ama süspansiyonlarda çok bir şey göremedim. Fark göremedim. Aynı gibi duruyor süspansiyonlar ama tabii bozuk yola girmek lazım. Tesla kullanmayı da özlemişim ya. Bir aydır affedersiniz
Şimdi sol tarafa dönün.
kötü bir araba kullanıyorum. Fiat Fiorano. Ondan sonra bu araba böyle şey gibi geldi. Bayağı bir konforlu geldi.
Şimdi döner kavşağa girin ve ikinci çıkışa gidin.
Evet, yani oh, güzel. Yani hızlanma güzel.
Şimdi sağ tarafa dönerek Gümüşsuyu Caddesi.
Eski SR gibi. Yol tutuşu güzel. Navigasyon da artık 3 boyutlulanmış. Burada güzel olmuş. Benim zamanımda böyle bir şeyler yoktu. 3 boyutlu yoktu.
200 metre içinde sağ taraftaki Şile yolu Tepeüstü bağlantı yolu rampasından Çekmeköy, Sancaktepe yönüne doğru.
Yani süspansiyonları eski diyorlar ama ben şu an çok da bir
Şimdi sağ taraftaki Şile yolu Tepeüstü bağlantı yolu rampasına.
kötü bir şey görmedim. Yani benim en son kullandığım LR'ye göre çok bir farkı yok. Ama tabii Premium SR'yi daha kullanmadım. Aracı teslim almadığım için. Asıl mukayeseyi benim aldığım SR'yi şey yaptığım zaman, kullandığım zaman fark edeceğim. Ama şu an gayet güzel.
Yani şu an tabii bunda kısılmış donanımlar var. İşte otonom sanırım falan yok ama ben tabii bununla şu an yani İstanbul şehir içinde kullanacaksanız o kısılan donanımların şeyini çok anlamazsınız. Farkını, kısılmış olmasını çok anlamazsınız. Başka fark ettiğim, arkada ekran yok bunda. İşte benim aldığım SR'de arka yolcular için de bir ekran var. Koltuk ayarlarını şurada ekrandan yapılıyor. Diğer koltuk da büyük ihtimal öyledir. Onda da ekrandan yapılıyordur. Direksiyonu güzel. Ben bu direksiyonu sevdim ya. Benim mesela arabanın jantları da 20 inç olduğu için yol titreşimini çok fazla direksiyonla hissettiriyordu. Bu mesela 18 inç ve kalın yanak lastikte olduğu için yoldaki titreşimleri hissettirmiyor yani. Direksiyon gayet stabil. Gerçi çok bu yolda biraz hız sınırı olduğu için çok fazla basamıyorum ama şöyle sol şeride geçeyim.
300 metre içinde sağ taraftaki çıkıştan aşağı doğru. Parseller yönüne doğru gidin.
Yani tabii düz yol burası. Bozuk bir yol olmadığı için olabildiğince daha stabil bir şekilde gidiyorum.
Şimdi sağ taraftaki çıkıştan aşağı doğru.
Direksiyonda hani titreşimde olmuyor. Güzel, direksiyonda yine şerit takibi var. Müdahale ediyor. Yani hani otonom falan yok ama yine şeyi var yani, o kadar da boş, güvenlik donanımsız bir araç değil. Bakın uyarı veriyor hemen şerit ihlali yaptığınızda. Ama bu navigasyonu gerçekten sevdim ya. 3 boyutlu olması güzel olmuş.
Metre içinde sağ taraftaki çıkıştan çıkış şeridine.
Şurası yani biraz şey duruyor tabii, boş duruyor ama yani zamanla gözünüz alışır diye tahmin ediyorum. Eski süspansiyon falan diyorlar ama bana pek öyle yani <laughs> benim eski LR'me göre süspansiyon 10 numara 10 kat daha iyi ya.
100 metre içinde sağ taraftaki Çekmeköy kavşağına.
Ben vallahi içim dışıma çıkıyordu yani benim LR'de.
Şimdi sağ taraftaki Çekmeköy kavşağına basın.
Tabii 20 inç dediğim gibi 20 inç jant olmasının etkisi de var. Ya benim kullandığım araba şu an 65-70 beygir, 1.4 mü 1.2 benzinli böyle bir araba. O yüzden şu an bu araba bana şey gibi geldi, uçuyor kaçıyor gibi geldi. Biraz sınırlarını açmayalım.
Yani benim beklediğimden gerçekten bu araba daha iyi. Yani ben öyle bir söylemişlerdi ki, anlatmışlardı ki fiyat Egea falan gibi bir şey bekliyordum ben. Yani
200 metre içinde sağ taraftaki çıkışla Aşağı Dudullu yönüne
yol zevki olarak hem de iç kalite şey olarak ama valla gayet güzel.
Şimdi sağ taraftaki çıkışla Aşağı Dudullu yönüne
Tabii burada asıl mesele fiyatının son satılan Premium SR ile aşağı yukarı aynı olması. Yani bu araçta biraz daha insanların fiyat beklentisi benim bir önceki videomda da dediğim gibi 2 milyonlar civarıydı.
300 metre içinde hedefimiz sağ tarafta. Şimdi Erenler Caddesi doğrultusunda sola dönün.
Tabii 2 milyon 300 liralar olması biraz beklentinin üstünde kalınca talep az gibi gözüktü ama bence bu aracı satın alanlar, test ettikten sonra satın alanlar olacaktır.
200 metre içinde hedefimiz sağ tarafta. 2 kilometre içinde sağ taraftaki Tepe Üstü bağlantı yolu çıkışına Tepe Üstü, Ümraniye yönüne dönün.
Benim size tavsiyem, bu aracı gerçekten almak istiyorsanız test edin. Eğer ülkemize gelecek en ucuz Tesla Model Y de buysa başka bir seçeneğiniz kalmıyor. Eğer tabii LR veya performans almayacaksanız. Sol tarafta şu güzel. Bende yoktu mesela bizim araçlarda. Kırmızı yanıyor solda araç varsa. Büyük ihtimal sağ tarafta da yanıyordur. Koltuklar kumaş falan ama yani çok kötü değil. Şöyle arkayı çekeyim. Arka koltuklar da kumaş. Böyle benim çantam falan var. Bu arkada pandizot yok. Muş daha doğrusu bagaj üstü pandizotu ama zaten onu koyduğunuz zaman da bagajda yükseklik olarak kullanamıyorsunuz. Hacim azaldığı için bence çok da bir önemli bir olayı yok. Burada yine iç kameralar var. Bakalım kameralar nasıl? Kameralar gayet güzel. Benim aracımdan, yani eski Model Y'den çok daha iyi. Önde kamera yok. Benimki gibi sağda solda kapı direklerinde, arkalarda var. Ama kameranın kalitesi, görüntü kalitesi gayet güzel yani. Benimkinden iyi. Burada sadece benim anlamadığım 400 %96 şarjda 434 kilometre menzil yazıyor. Şöyle göstereyim ama teknik verilerinde 530 kilometre diyor. Ya %96'da 434 ise %100'de pek bir 530 vermez. Onu anlamadım. Yani yaklaşık 500 kilometreler falan yapar o menzil. %100 şarjda. Bir bunu soracağım neden öyle diye.
Yani onu pek anlamadım. %4'te 100 kilometre daha şarj yapar mı bilmiyorum. Belki yapabilir. Bayağıdır elektrikli araçlardan, Tesla'dan uzak kaldığım için. Yani uzun lafın kısası bu boş paket dediğimiz Tesla Model Y SR, standart SR alınır mı?
Ümraniye yönüne doğru gidin.
Yani bence alınır çünkü şöyle, bu fiyat eğer 2026'da da sabit kalacak ise diğer araçların da fiyatları büyük ihtimalle zaten artacaktır. Tesla çünkü bunda büyük marj koyduğunu düşünüyorum. Yani döviz artışı olsa bile. Tabii ÖTV'yi bilemem. ÖTV hariç ben konuşuyorum. Ya bu aracın fiyatı bir önümüzdeki 2026'nın Haziran'ına kadar bence bu fiyatlarda bu şekilde kalacaktır. ÖTV değişmezse alınabilir. Yani belki rent-a-car'cılar falan alır. İşte ikinci aracım olsun. Yani şehir içinde kullanayım. Bana işte uzun yola gitmeyeceğim için otonoma gerek yok. İşte ıvır zıvır diğer şeyler de çok da önemli değil diyorsanız alabilirsiniz. Yani şehir içinde bence kullanması keyifli. Sonuçta elektrikli, evinizden de şarj imkanınız varsa ekonomik bir şekilde kullanacaksınız.
Şimdi sağ taraftaki Şile yolu Tepeüstü bağlantı yolu çıkışına gidin.
Yani bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Eğer çok dediğim gibi yani böyle ıvır zıvır donanım falan takıntınız yoksa, işte jant, büyük lastik, jant lastik gibi bir takıntınız yoksa sizin için çok bir sorun teşkil etmeyecektir. Evet, kısaca bu boş paket diye tabir ettiğimiz Model Y Standart SR'yi
Şimdi sağ taraftaki Alemdar Caddesi rampasına gidin.
kendi görüşümde, kendi yorumlarım dahilinde size anlatmaya çalıştım. Bundan sonra videolara devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız bu tarz içerikleri daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Ayrıca kanalda biliyorsunuz video paylaşmadığım için etkileşimimiz biraz azalmıştı. Bu etkileşimimizi de eski haline getirebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.